Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şunu bir dakika şöyle geçirelim. Arkadaşlar bir önceki bölümde valla hatırlamıyorum, maden. Aynen maden yapmıştık, ne alaka hatırlamıyorum dediğim. Evet, madenimizi yaptık. Abi ben buraları full kaldırdım bu arada. Pardon. Ben buraları full kaldırdım. Burada 4 tane ev vardı. Hepsini kaldırdım. Ondan sonra buraya yeni bir tane bu bölüm bir tane ev yapacağız. Yani bir tane dediğim güzel bir ev yapmaya çalışacağım. Şöyle 3 köylü evleri olacak. Köylü evi olacak. 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diyelim. Böyle 1, 2, 3, 4 diyelim hatta. Aynı şekilde şuralardan da çekelim. 1, 2, 3, 4. Buranın uzunluğu önemli değil. Ha, biraz daha çekelim. Şuradan şöyle çekiyorum. Hop. Buradan 2, 3, 4 diyoruz. Nerede bizim? Biraz daha blok yapacağız. Hatta bunlar çevir ya. Bayağı var zaten. Aynen yaptık. Sonra buralara geliyoruz. Tık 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 tık. Buraları koyuyoruz. Burayı kırıyoruz. Şöyle şunun tam üstüne şöyle iki tane koydum. Birer de yanlarına koydum. Güzel. Buradan devam ediyoruz. Buradan da devam ediyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Buralar tamam. Şuradan ikili bir şekilde, neredeydi bizim yer? Şöyle şu ikiyi kapatıyoruz. Sonra şöyle şöyle bir şekilde güzelce yapmaya çalışacağım. Şu aralara bunu koyuyoruz.
Böyleydi. Aynen. Bir dakika. Şuraya iki boşluk bırakmışsın. Şöyle bir anlık şaşırdım. Buraya da şöyle bırak. Buraları böyle. Burası bir yanlış bıraktık. Bir tanesini yanlış bıraktım. Kırmak zorundayız artık onu da. Hatta o dursun. Şöyle kenarlara yine. Şunlardan birer tane. Şöyle şöyle şunları koymaya devam ediyoruz. Buradan camları tekrardan koymaya başladık. Burayı da koyduk. Sonra gel abi meşe çiti. Aa, bu değil, bu değil, bu değil. Sen değil. Sen çit kapısısın. Meşe çitleri şöyle getir abi. Şöyle, şöyle güzelce koyduk. Tamamdır. Buralara da bu şekil koyalım. Sen bir gider misin? Buradan geliyoruz. Böyle hızlı hızlı koyalım buralara. Buralara da koyalım. Şu anlık iyidir. Şu anlık iyi. Hatta buraları kır. Buralara böyle blok değil de. Buraları da aynı şekil böyle kapatalım. Başka var mı bizde ondan? Var. Sonra iki bloktan şöyle ayır abi. Şu anlık şöyle bir ayırma yapacağım. Şuralarda kıracağım. Şöyle tam şunun karşısından da kırıyorum. Buraya bir köylüler, buraya da bir köylüler. Bizim abi ihtiyacımız olan şeyler. Gel bakalım sen. Seni öldürdük. Sen artık rahmetlisin. Buralara birer yatak koyacağız. Sonra üst tarafları tamamlayalım şimdi. Şuradan geliyoruz arkadaşlar.
Buradan geldik abi. Şöyle şunu bıraksam. Dur bakalım. Şöyle yapalım. Yok sen değildi, pardon pardon pardon. Meşe merdiven. Hop. Şöyle koyarak gidelim. Abi yan dönüyor sürekli ya. Vallahi gıcık kaptım. Şöyle. Buradan böyle devam edelim. Aşağı düştük. Buradan böyle hızlı hızlı devam ediyoruz. Burayı devam ettirelim arkadaşlar. Şöyle şöyle tek tek koyuyoruz. Bu arada direkt yapıyı kendi kafamdan yapıyorum. Direkt öylesine bir tane ev yapıyorum. Ya özeniyorum ama pek builder'lık yani yapı yeteneğim olmadığı için pek güzel bir şey çıkmıyor olabilir ortaya. Beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Bizde. Dur bakalım. Biraz var. Ama dur. Bir gidelim yatalım abi. Şuradan gidip bir yatalım. Sen bir kalk bakayım. Benim yatağıma gelmiş yatmış ya bir de. Seni buraya koyacağım. Koyunların içine koyacağım. Artık yeni arkadaşlarına merhaba de. Sen de burada duracaksın.
Tamamdır. Birazcık bize yün lazımdı. İneklerin durumu da iyi. Azıcık sonra şu tarlayı bir toplarız. Güzel. Tamam. Şimdilik böyle iyi. Sonra şuradan şöyle bir tane. Sen her zamanlıkla yanımızda bulundurmamız lazım. Şöyle şuradan başlatalım. Tamamdır. Şuradan devam ediyoruz. Şuradan devam ediyoruz. E, vallahi tam tutturamadın mı da kötü oluyor. Kötü çıkıyor. Abi hep mi sıkıntılı? Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Moral bozmaya gerek yok. Şöyle hızlı hızlı döne döne. Buradan böyle çekmeye devam edeceğim. İkinci katı çekebilecek miyiz daha? Oo, biz bayağı bir vakit geçiriyoruz ama. Yine de neyse şu 46 taneyi de koyayım. Ondan sonra birazcık videoların biraz bir yerlerini keserim arkadaşlar. Birazcık hızlı bitirmeye çalışırız. Video cuma günü de gelmedi. Perşembe günü de gelmemişti. Bundan dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın siz de. Anca bugün çekebildim. Önemli bir sınavımız vardı. O yüzden ona çalışmak zorundaydım. Buradan da çevirelim.
Şöyle bunları da çekiyoruz. Tamam ya. Ben arkadaşlar. Aynen ya. Ben buradan itibaren keseyim. Biraz daha çatıyı şey yapayım. Biraz daha yukarıya doğru çekeyim. Herhalde bu ev birazcık kötü olacak ama şu iç dizaynlarını falan göstereceğim size. İç dizaynlar falan mükemmel olacak abi. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bari buradan itibaren bir keseyim. Birazcık daha hızlandırmış olalım. Evet, buradan itibaren kesiyorum. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ben bayağı bir bitirdim. Video kaydını kestiğimiz iyi olmuş. Bayağı çek çek bitmiyor ya. Şu şekle geliyor. Gıcığıma gitti. Düzelte düzelte geldim. Az bir şey kaldı zaten. O yüzden direkt açtım video kaydını. İç dizayn falan. Birazcık daha videoyu uzatmaya çalışacağım. Videonun uzun olmasını istiyorsunuz. O yüzden videoları uzatmaya çalışıyorum. Kısa kısa sevmiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden uzun yapmaya çalışıyorum videoları. Hadi bir kırmasaydık keşke. Buradan da bir kere daha dönse şöyle. Ters niye dönüyor anlamıyorum. Bunu böyle koy. En üstte de öyle şunu. Bir de şöyle şunu koy. Tamamdır. Mükemmel. Bir şuraya, bir de şuraya. Mükemmel oldu. Şuradan gel abi. Şunları koy. 1, 2, 3. Şunları aç. Köyler herhalde şunları açamıyordu diye hatırlıyorum. İnşallah da açamıyorlardır. Buradan bir tane kapımız varmış ama biz bir tane şöyle yapalım. Şuradan şöyle gelelim. Şu normal kapılar olsun. Şu bloğu da düzeltelim. Aynen abi. Birazcık koyun öldürmüştük. Şunu şöyle. Bir yatak kuralım bakalım buraya. Boşta olan köylü buraya gelsin uyusun. Aynen ya, şu kenardan itibaren şuraya düzek. İşlerini de kenarlı bir kenarlı düzeriz ya.
Benim istediğim o içeride dolansınlar abi. Sadece içeride dolansınlar. Başka yere çıkmasınlar. Şuradan şöyle geldik. Beyaz yün aldık. Merhaba Egan. Şuradan şöyle bayağı bir 4 tane daha yaptık. Sen de gelmek ister misin? Gel. Sonra şu ikisini hatta dur bir tane daha yapak. Neredesin? Yapamıyoruz. Et alalım bari. Birazcık garip durmuş ama neyse. Şu başını kıracağım çünkü başı daha daha garip durmuş. Gel bakalım. Tık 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 tık. Şöyle yaptık. Aynen. Şöyle acaba bunun aralarını kırsam mı? Yok, gerek yok aslında. Bir buraya geçerler, bir buraya geçerler. Karşı tarafta işlerini yaparlar diyeceğim. Aynen, karşı tarafla işlerini falan yaparlar. Şuradan gidelim bir bakalım. Şeye bakalım. Neydi onun ismi? Al bakalım sen birazcık ye. Oo, senin can bayağı azmış. Gel. Kuyruğu aşağıya doğru baktı mı bayağı az bir can olmuş oluyor ama yukarı doğru oldu mu canı yükseliyor. Evet, köylülerin evleri var. Burada köylü yok. Abi biz yanlışlıkla bütün köylüleri öldürdük mü lan yoksa? Aa, siz ne yapıyorsunuz burada? Bir dakika, size yol açmam lazım. Gelin. Gelin lan burada yoksa ölürsünüz. Neyse, bana iki tane akıllı bir köylü lazım. Sen gel. Yeni köyünüze gelin. Hepinize sıfırdan yataklar yaptım. Gelin burada yatın. Size konfor sağlıyorum o kadar. Hah, sarı yatak da koydum. Varın burada yatın ya. Köpke saldır. Helalsin köpke.
İçeride zombi mombi doğar mı var şimdi? Uğraştırmasın bize harbi. Evet, içeriği bir aydınlatalım. Hop şuralara. Ne başlara koysak gene yeter ya bence. Düşünüyorum. Başlara koysak gene yeter diye düşünüyorum da yine de öyle koyalım. Işık almayan yer var mı? Var. Tepe taraf var. Şuradan nereye koyalım? Bir tane şuraya. Bir tane de şu köşeye koyalım. Tamamdır ya, mükemmel. Yeter. Buranın ışıklandırması da var. Tarlamızı ekelim bari. Oraya inme be. Bakayım tarlayı kırdıysan köpeğe kafanı kırdırtıracağım. Hadi bakalım. Kır onu. Öldürsün. Helalsin. Abi dursana, ben bir uyuyayım artık ya. Sabah olsun. Bir sabah yapalım oyunu. Oo. Yatağı kır abi. Buradaki yatağa gelmesinler. O yatağa gidin bak. Oraya yatak koydum ben. Ha, köylünün kaçış şekli mükemmel. Oo, biz kralından güzelce şöyle biz bayağı bir şey aldık ya. Hızlıca şuraları şöyle topladım iyice arkadaşlar. Oo, tıkı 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 tıkı. Ses çok güzel. Öyle bunlar şöyle dursun ya bir kenarlıca. Tarlamız bayağı bir büyük olduğu için şey lazım. Bayağı iyi bir tohum lazım buraya. Sen bunu öldürsene köpek.
<laughs> Çok eğlenceli ya köpeği öldürmek bunları. Buradan demir çapa. Bir tane canın kalmış. Senin nasıl bir tane canın kaldı ya? Ben onu anlamadım. Canı bir. Gel bakalım. Evet, şuradan. Buradan tarlamıza bütün buğdayları ekelim ya. Şu arkadaşlar diğer tarafa ekmedim. Havuçlar büyüdüğünde onları da sınır çizdim. Orayı da onlar havuçları da buraya ekeceğim. Buradan devam ediyoruz. Arkadaşım bir tanesi XP farmı ne zaman yapacaksın diye sormuş. Birazcık daha ilerleyen bölümlerde onları da yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Çünkü lazım olacak. Eken bir yana kayar mısın? Çünkü biz seç çektik. Mesela bunları çektik. Bir kere daha madene gidip kasıllık hani böyle şeyleri yaparız. Daha iyi de setlerimizi de ya, setlerimiz iyi zaten. Büyü çıkartmaya başladıktan sonra tamam. Zaten o işi oradan sonra bitmiştir arkadaşlar. Büyü çıkartmaya başladığımız için mükemmel bir işler çıkartabiliriz. Evet, buraları hep ektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralar full ekildi. Tek şurası kaldı. Hatta orayı da ek ya. Burayı da ekelim ya. Şöyle birazcık buradan da ekelim. Tarla full artı full ekilmiş olsun. Bak doğru tahmin etmişim abi ya. İyi, köyde köylümüz varmış. Aslında bu tarlayı bir köylüye devredeceksin. Tamam olacak. Da işte onu yapacak köylü yok.
Tamam işini yapıyor. Hoppa. Şuradan bir tane daha yatak yapalım. Gelip benim yatağıma dalanmasınlar artık. Allah abi sizin için oraya kaç tane yatak koydum. Gidin artık orada yatın. Hani yeter artık ya. Geliyorsunuz gidiyorsunuz benim yatağıma geliyorsunuz. Aynen bir tanesi varmış. Hepsinin buraya gelmesi için şöyle bayağı bir yatak koymuş olalım şuraya. Abi sizi arada kaldırayım hele. Köylüler. Köylüler rahatça şey yapsın. Zaten büyü çıkartmaya başladığımızda daha iyi olacak. Zaten şu karşıya büyü yerlerini düzerim. Ne olacak sanki arkadaşlar? Hani illa şeyle uğraşmayak. Bunları hepsini tek tek koyacaksın. Mesela birisinde benim hatırladığım kadarıyla yeni sürümde belki yoktur ama kırılmaz güç çıkaracaksın. Onu şuraya hapsedeceğim. Birisini şuraya hapsedeceğim. Birisini şuraya hapsedeceğim. O çok uğraştırır ya. Ha böyle açık alana yapacaksın. Şöyle şuraya da geldiğimde şurada da bir çalışma masam olsun. Şunu şuraya bırak. Bir çalışma masası da burada olsun. Şöyle şuradan gel. Burada da büyüleri aldığımızda burada koyabileceğimiz bir yerimiz olsun. 4 tane de sandık yapayım. Kendim için şuraya. Tamam. Bu kadar abi. Şurayı da kapatalım arkadaşlar. Mükemmel abi. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize bay bay arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.